Az kaldı, gidiyoruz. Az kaldı. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Daha hızlı gidelim mi?
Hayırdır abla? Kötü bir haber falan almadın inşallah.
Aldım maalesef. Kardeş benim İstanbul'a yetişmem lazım. Hadi biraz acele et, hadi. Bugün oğlumla yepyeni bir hayata başlayacağız. Artık özlem bitti. Onun kokusu bütün acılarımı dindirecek. Bu sefer onu benden kimse alamaz.